Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte nektarin ne zaman ekilir, ne zaman dikilir sorusunun cevabını bu videoda vermeye çalışacağız. Aşılı açık kök nektarin fidanları ne zaman dikilir, dikilmelidir? Aşılı açık kök nektarin fidanları yaprak dökümüyle beraber genelde Kasım ayı birinci ile ikinci haftasından itibaren bölgelere ve rakıma göre Nisan ayının son haftasına kadar dikilebilmektedir. Nektarin fidanlarımız Kasım ayından bölgelere ve rakıma göre Nisan ayının son haftasına kadar nektarin fidanlarınızı ekebilir, dikebilirsiniz. Bu videomuzda sizlere nektarin ne zaman ekilir sorusunun cevabını vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.